A A A Adenin.
Rapimin edebi ebedi. Dem demedi deme bu bedevi sürülerinin rap diye yaptığı işleri silkele ve dişlerini geçir. Lirikal hedefini bile yakalayamaz kuklalar. Hepiniz aynı flow'un aynı ürünüsünüz, harbi komedi. Aynı emeğin faili meçhul modifiyeleri. Problemli rapleri temizler Dem ve Adenin efsanesi. Geri gelir ve işini bitirir kolpa MC. Iskala ıskala anca olursunuz gara enayi hem kara hem havada pamuk sikletsiniz bana. Dimi buz kestiniz şimdi dinleyip dinleyip ağla vız gelir tırıs gidersiniz hatta fizana. Atla atla bebeğim sapla sapla Dem. Olmuyor iş autotune vermekle gırtlağa. Bak yalaka kalite budur. Mic'da falan arama. Çok geç olmadan geç bu tarafa. Real hip hop saf çok iyiyim aslan. Geç arkana yaslan bu Adenin çok eski bir kale World Figures. Real hip hop saf çok iyiyim aslan. Geç arkana yaslan bu Adenin çok eski bir kale World Figures. <laughs> Sabredin Salih oynatır hayat tamiri bu kalp ilahi mabedi. Tamirim sıfatı kamili mars eder olurum en kabiliyet Makaveli Dem96 sanki. Allah'ım mutluyum çevrem sanatkar dolu. Çinçinde polis Çankaya'da gangster dolu. Rapçinin rastası asgari ücretten fazla, bu çok komik konu. Tekrar bir daha yap fevkalade harika. Beat'in adı madem sanki dem gir ve defin ara Puma Ems dem adetende malikane feyz alan kazanır tane tane okuyorken adeta bize kim üren dem seri üretken sefil düzenden nemalanan bir popçu olamazsın benim gibi bir hip popçu ama olabilirsin çok iyi bir TikTokçu. Real hip hop saf çok iyiyim aslan. Geç arkana yaslan bu Adenin çok eski bir kale World Figures. Real hip hop saf çok iyiyim aslan. Geç arkana yaslan bu Adenin çok eski bir kale World Figures.
A A A Adenin.
<laughs> Sabredin Salih'i oynatır hayat tamiri bu kalp ilahi mabedi.